Bari sen bir şeyler anlat. Bak burada kimse konuşmuyor. Benim canım çok sıkıldı.
Sen de kimsin dostum? Bunca zaman gezip tozarız buralarda. Seni bir kez olsun görmedim.
Anlaşıldı. Yine biz bir şeyler anlatacağız. Ben Fransa'dan, Amiens şehrinden geldim buralara. Pierre adında bir keşiş vardı. Neyse, ben anlayacağımı anladım. Göreceğimi gördüm. Haydi bana müsaade.
Sus!
Susadın mı sen?